Gerilerden gelen program Retrospektif devam ediyor. bin dokuz yüz seksen üç yılının çok mühim spor olayları vardı tabii. Ama bir olay vardı ki oluşuyla değil daha sonra olamayışıyla gündeme geldi. Hep konuşuldu. Fenerbahçe bin dokuz yüz seksen üç yılında Türkiye Kupası'nı aldı. Bu olay o zaman fark edilmese de daha sonra futbol tarihi açısından tarihi bir an olacaktı. İzleyelim.
Hasan Tunçay'ı izlediğiniz gibi kolundan tutarak durduruyor ve bir serbest atışa neden oluyor. Turgay ve top ağlara gidiyor. Büyük Hasan.
bin dokuz yüz seksen üç yılına gelindiğinde Türk futbolunda bir Anadolu takımları hakimiyeti vardı. Trabzonspor üst üste şampiyon oluyordu ve Mersin İdman Yurdu Türkiye Kupası'nda Beşiktaş ve Galatasaray'ı eleyip finale kadar çıkmıştı. Önce on beş Haziran bin dokuz yüz seksen üç tarihinde Mersin'de oynanan maçta Selçuk Yula ve Mustafa Arabacıbaşı'nın golleriyle iki bir kazanıp Türkiye Kupası'nı almıştı. Aynı yıl Trabzonspor'u da yenip kıl payı farkla şampiyon olan Fenerbahçe, şampiyonluğu bundan sonra defalarca elde etmiş olsa da Türkiye Kupası'nı almayı başaramadı ve bu bin dokuz yüz seksen üç yılı Fenerbahçe rakiplerinin Fenerbahçe taraftarlarından çok andığı bir tarih olarak sık sık gündeme geldi.
Modası geçmeyen program Retrospektif devam ediyor. Efendim zaman geçtikçe giysiler de içindekiler de değişiyor kaçınılmaz olarak. Değişmeyen tek şey insanların beğenilme arzusu ve trend denen zamane akımlarına kapılıp gitmesi desek yeridir. Bakalım bin dokuz yüz seksen üç yılında insanların tercihleri ne yöndeymiş?
bin dokuz yüz seksen üç yılı trend açısından hayli renkli bir yıldı. Kıyafetler rengarenkti. Erkekler küçük yakalı gömlekleri ince deri kravatlarla süslerdi. Kızlar kalın kazakların üstüne devasa tokalı kemerler takar, kalın vatkalarıyla gladyatör gibi dolaşırdı. Saçlarda perma, röfle gibi fantastik yaklaşımlar gözdeydi. Deneysel kıyafetler açısından medeni cesaretin tavan yaptığı bir dönemdi diyebiliriz. Bir de o vakitler çılgınca dans eden erkek figürü çok popülerdi. Özellikle Staying Alive'la kendini büsbütün dansa veren John Travolta ya da jimnastik olimpiyatçı tarzıyla Patrick Swayze erkekler arasında en çok taklit edilen figürlerdi. Bu starların bizdeki karşılığı ise Hakan Peker olmuştu ama kabarık saçları, kırmızı parlak kostümleriyle filmlerde figürasyonlara çıkan Hakan Peker'in onların başarısını yakaladığı pek söylenemezdi tabii.
Dünyada dans müziği, disco ve müzikal film akımının hız kazandığı bin dokuz yüz seksen üç yılında Türkiye'de arabesk müzik Türk pop müziğini epey zorluyordu. Arabesk şarkıcı filmlerinin sinemaları doldurduğu bu yükselen değere o ara direnen ünlü isimler birkaç sene içinde bu karşı konulmaz akıma yenik düşecek, anlı şanlı pop starları boyun büküp kaş eğerek arabesk şarkılar seslendirecekti.
Yazdığım haberin her satırına ecelim.
Çok meraklı Nükhet Duru dinleyicileri sağ olsunlar, hala bırakmadılar beni. Beş sene onlara ihanet ettim gibi düşünseler de e, bunu bir hata olarak nitelendiriyorlardı. Halbuki ben denemeden hiçbir şey görülmez, hiçbir şey anlaşılmaz ilkesinden yürüyorum.
Sevda, sevda, unut onu dinsin gönlünde fırtına. Sevda, sevda, değmez ona ağlamaya.
Zamanda gezen program Retrospektif devam ediyor. Sinemanın bir altın çağı var mıdır? Altın çağı neye denir tartışılır. bin dokuz yüz seksen üç yılı sinema tarihi açısından altın mıdır, gümüş müdür bilinmez ama epey renkli bir dönem olduğu muhakkak. Her biri kendi kulvarında efsane olmuş filmlerin gösterime girdiği bir yıl bin dokuz yüz seksen üç yılı. Evet, bu filmler pek yakında değil, çok eskiden. Retrospektif sunar.
Verin o mübarek elinizi öpem serkomiserim. Babam!
Kimsin ulan sen?
Yerli komedi tarzının başarılı örneklerinden olan güzel bir dönem filmi Şekerpare. Filmde İlyas Salman, Şener Şen, Şevket Altuğ ve yine bir genel ev işletmecisi rolünde ısrarlı Neriman Köksal var. Ferzan Özpetek'in vazgeçilmez oyuncusu Sera Yılmaz da bu filmdeki rolüyle parlamıştı.
Bulgar yoğurtçudur.
Arnavut ciğercidir. Akıl, ağla, feryadı figan et. Ben seni söyletmesini bilirim. Ne bu? He? Bu kadını kim getirdi bu hale? He? He? Bu kadar gaz olur mu?
Yavuz Turgul'un senaryosunu yazdığı film Ertem Eğilmez yapımıydı ve Atıf Yılmaz yönetmişti. Komik diyalogları, replikleri dillere düşen bu film Türk izleyicisi tarafından pek sevilmişti.
Rüşvet ha? Vay alçak! Vay... Evet. Demek bu tertemiz, bu alınlarının teriyle ancak ekmek paralarını kazanan sevgili esnaf kardeşlerimizi kazıklıyorsun ha!
bin dokuz yüz seksen üç yılında gösterime giren filmlerden en dönemsel olanı şüphesiz Flashdance'ti. Fame dizisinin en çok tutulan konsepti üzerine inşa edilen film, Jennifer Beals'ı on dokuz yaşında bir yıldız yaparak bütün seksenler ekolüne damgasını vurmuştu. Filmde giyilen kıyafetler bir dönemin tarzını belirlemiş, dünyanın her yerinde dans okulları açılmasını hızlandırmıştı.
Film seçmelerinde esas kız rolü için seçmelere katılanlar arasında bir sürpriz isim de vardı. Demi Moore. Flashdance'in yıldızı olmak istemiş ama elenmişti. O zaman rolü kapan Jennifer Beals daha sonra onlarca filmde oynamasına rağmen seçmelerdeki rakibi Demi Moore kadar popüler olamadı.
What a feeling, feels believing. I can't have it all now. I'm dancing for my life. Take your passion and make it happen. Pictures come alive now. I'm dancing through my life. What a feeling.
Metres.
İşte bin dokuz yüz seksen üç yılında gösterime giren nadir başarılı yapımlardan biri Metres. Renkli ve Türkçe.
Kimsenin metresi olamam. Olduğumda da pahalıya mal olurum.
Bütün servetim sana feda olsun. Yeter ki benim ol.
Karına ihanet etmeni bir türlü anlayamadım.
İhanete bayılırım.
Bayılırsın öyle mi? Ben de paraya.
Başka türlü bir kadınsın sen. Mükemmelsin. Metres.
Seninle başım dertte, ne yapsam bilmiyorum.
George Lucas'ın efsane serisi Star Wars'un üçüncü filmi Return of the Jedi, bin dokuz yüz seksen üç yılının en önemli sinema olaylarından biriydi. bin dokuz yüz yetmiş yedide çekilen ilk filmden itibaren kendine has bir izleyici kitlesi yaratan Star Wars, bu son filmde de fanatiklerinin büyük beğenisini kazanmıştı.
Let's go, and don't forget the droids. We're on our way.
Üzerine sosyolojik tezler hazırlanan bu epik çalışma, gösterime girdiği ilk yıllarda yapımcısı twentieth Century Fox'un hisselerini yüzde dört yüz elli arttıracak bir ilgiyle karşılanmış, izleyen, çeken, rol alan herkesi memnun etmişti. İlk filmi dördüncü bölümden başlayan bu hikaye bin dokuz yüz seksen üç yılında son buldu. Sonra bin dokuz yüz doksan dokuzda başlayıp iki bin beşte bitecek olan diğer üçlemede anlatılan hikayenin öncesi gösterildi. Sırf bu yönü ile bile benzeri olmayan, ortadan başlayıp başa dönen bir destandır Star Wars.
So young and carefree, again you will
Bir roman uyarlaması olan Outsiders, bin dokuz yüz seksen üç yılı için pek bir şey ifade etmeyen, genç, istikbal vadeden oyuncuların rol aldığı bir filmdi.
Yönetmen Francis Ford Coppola'nın seçtiği kadrodan yıllar sonra bir sürü yıldız çıkacaktı. Bizim Arzu Film Ekolü denen Tarık Akan, Kemal Sunal, Zeki Metin gibi genç yeteneklerin hep beraberce rol aldığı filmler gibi bir hatıra geçidi oldu Outsiders. Tom Cruise, Patrick Swayze, Matt Dillon, Rob Lowe, Emilio Estevez. Büyük oyuncuların küçük rollerde göründüğü filmlerden biri olarak hatırlandı hep. Sokak çeteleri ve aralarındaki çekişmeler, gençlerin sorunları temalı klasik bir hikayesi olan film, gençlik filmleri başlığının en kaliteli örneklerinden sayılıyor. Nicolas Cage de küçük bir rolde gözüküyor bu filmde. Genç bir yetenek olduğundan mı yoksa yönetmen Coppola'nın yeğeni olduğundan mı bilinmez ama o da sonraları başarılı bir aktör oldu tabii.
Tüm zamanların en kaliteli müzik kanalı Number One T V'de retrospektifi izlediniz. bin dokuz yüz seksen üç yılına kısa ama güzel bir yolculuk yaptık. Güzel anılara, güzel şarkılar eşlik etti ve program bitti. Haftaya bugün bu saatte bu kanalda geçmişte buluşmak üzere. Hatırlamak için kaçırmayın.